Gençleşmek ya da bir ağrıdan kurtulmak istediğimizde aklımıza ilk ne gelir? Herhalde bir hap, özel bir krem, belki de e, daha ciddi bir operasyon. Peki ya size çözümün bunlardan hiçbiri olmadığını söylesem? Aksine doğanın en temel elementlerinden birinde, yani ışıkta saklı olduğunu. Bugün elimizdeki kaynakları masaya yatırarak tam da bunu inceliyoruz. Kırmızı ışık terapisi. Ama bu aslında o kadar da yeni bir fikir değil. Yolculuğumuz Antik Mısır'da başlıyor. Hani insanların şifa için güneşe döndüğü zamanlarda. Ama bizi ta NASA'nın uzay istasyonlarına kadar götürüyor. Bu eski bilgeliğin modern bilimle nasıl buluştuğunu anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle bu yolculuk benzetmesi çok doğru çünkü bu konuyu anlamak için hem tarihe hem de e, hücre biyolojisine bakmak gerekiyor. İnsanlar bunun gelip geçici bir sağlık trendi olduğunu düşünebilir ama incelediğimiz araştırmaların gösterdiği şey temelinde çok sağlam bir biyolojik mekanizma yattığı. Aslında yaptığımız şey vücudun kendi kendini iyileştirme kapasitesini harekete geçiren, onu adeta uyandıran bir aracı anlamak. Bu sohbetin sonunda bu ışığın hücrelerinizle nasıl konuştuğunu, kimler için bir çözüm olabileceğini ve en önemlisi nelere dikkat etmeniz gerektiğini net bir şekilde kavramış olacaksınız.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Işığın hücrelerimiz için bir besin olması ne anlama geliyor? Bu ilk başta kulağa yani biraz bilim kurgu gibi geliyor açıkçası. Bir elma ya da bir vitamin gibi değil sonuçta.
Haklısınız, analoji biraz şaşırtıcı olabilir ama aslında çok yerinde. Şöyle düşünelim, vücudunuzda trilyonlarca hücre var ve her birinin içinde mitokondri adını verdiğimiz minik enerji santralleri bulunuyor. Tıpkı bir arabanın motora ihtiyacı olduğu gibi hücrelerinizin de çalışmak, onarılmak ve yenilenmek için enerjiye ihtiyacı var.
Bir saniye, mitokondriya. Lisedeki biyoloji dersinden aklımda kalan o meşhur hücrenin enerji santrali. Bu değil mi? Yani kaslarımızın kasılmasından beynimizin düşünmesine kadar her şeyin arkasındaki güç kaynağı.
Tam olarak o. İşte bu araştırmalarda öne çıkan kilit nokta da burada başlıyor. Kırmızı ve yakın kızılötesi ışığın belirli dalga boyları bu mitokondriler tarafından adeta bir sünger gibi emiliyor. Bu ışık fotonları mitokondrinin içindeki o özel bir moleküle çarptığında bir şey, zincirleme reaksiyon başlatıyor.
Yani mitokondriler bu ışığı yiyor bir nevi. Peki bu emilim gerçekleşince ne oluyor? O zincirleme reaksiyonun sonu nereye varıyor?
Sonu, hücrelerimizin her şeyi yapmak için kullandığı temel enerji parabirimi olan A T P'ye yani adenozin trifosfata varıyor. Bu ışık emilimi mitokondrilerin çok daha verimli bir şekilde A T P üretmesi için bir sinyal görevi görüyor. Sonuç çok basit ve bir o kadar da güçlü. Daha fazla A T P, daha fazla enerji demek.
Enerjisi yüksek bir hücre ise hasar gördüğünde kendini çok daha hızlı onarır, görevlerini daha verimli yerine getirir ve yaşlanmanın getirdiği yıpranmaya karşı daha dirençli hale gelir.
Tamam, şimdi jeton düştü. Hücreleri şarj etmek deyince aklıma yattı. Tıpkı biten telefonunu prize takmak gibi bir şey bu. Resmen hücrenin pilini dolduruyoruz.
Mükemmel bir benzetme. Aynen öyle. Tıpkı bitkilerin fotosentez için güneş ışığını kullanması gibi, bizim hücrelerimiz de bu özel ışığı kullanarak kendi pillerini dolduruyor.
Anladım. Bu şarj etme fikri konuyu çok netleştiriyor. Peki, incelediğimiz materyallerde iki farklı ışıktan bahsediliyor. Kırmızı ışık ve yakın kızılötesi ışık. Bunlar aynı şey mi yoksa aralarında bilmemiz gereken önemli bir fark var mı?
Bu çok önemli bir ayrım çünkü ikisi genellikle aynı kefeye konulsa da görevleri ve etki alanları tamamen farklı. En iyi sonuçların genellikle ikisinin kombinasyonuyla alındığını da belirtmek gerek. İlk olarak kırmızı ışığa bakalım. Bu, bizim gözle görebildiğimiz o bildiğimiz kırmızı renkteki ışıktır. Cildin çok derinlerine inmez, daha çok yüzey katmanlarında kalır.
Yani şöyle mi anlamalıyım? Eğer benim temel endişem cildimdeki ince çizgiler, bir yara izi veya genel olarak cildimin görünümüyse, yani daha çok dış kaporta ile ilgili bir durumsa benim ilacım kırmızı ışık.
Kesinlikle cildin estetiği ve yüzeysel sağlığı için anahtar oyuncu kırmızı ışık. Yakın kızılötesi ışık ise işin derin doku uzmanı. Adından da anlaşılacağı gibi bu ışık gözle görülemez ama en büyük özelliği cildin derinliklerine, hatta bazı araştırmalara göre yaklaşık dört santimetreye kadar nüfuz edebilmesi.
dört santimetre mi? Bu müthiş bir derinlik. Bu cildin altındaki kaslara, eklemlere, tendonlara, hatta kemiklere kadar ulaşabildiği anlamına geliyor.
Aynen öyle. Bu nedenle derin doku onarımı, kas ağrıları, eklem iltihaplanmaları gibi daha derinde yatan sorunlar için ideal olanı yakın kızılötesi ışık. Yani biri yüzeyi onarırken diğeri içerideki motoru tamir ediyor diyebiliriz. Maraton koşan ve sürekli diz ağrısı çeken bir dinleyicimiz için yakın kızılötesi daha mantıklıyken yüzündeki ince çizgilerden şikayetçi biri için kırmızı ışık maskesi doğru seçim olabilir.
İşte şimdi işin rengi değişiyor. Hücreleri şarj ettik, hangi ışığın nereye etki ettiğini anladık. Peki bu şarj edilmiş hücreler vücudumuzda tam olarak ne yapıyor? Bu sadece bir cilt bakımı meselesi değilmiş anlaşılan. İncelediğimiz çalışmalarda tepeden tırnağa bir sürü faydadan bahsediliyor.
Evet, en bilinen faydasından başlayalım. Ciltte zamanı geri alma. Kırmızı ışık, cildin temel yapı taşı olan kolajen üretimini tetikliyor.
Kolajen, cildimize esnekliğini ve sıkılığını veren proteindir. Zamanla üretimi yavaşlar ve o meşhur ince çizgiler, kırışıklıklar ortaya çıkar. Kırmızı ışık terapisi bu üretimi yeniden canlandırarak cildin kendini dolgunlaştırmasına ve elastisitesini geri kazanmasına yardımcı oluyor. Bir diğeri ise saç dökülmesi. Mekanizma aslında çok benzer. Işık, uyuyan yani aktif olmayan saç köklerini yani folikülleri uyararak onları yeniden büyüme evresine sokuyor. Bu da saçların zamanla daha kalın ve yoğun çıkmasını destekleyebiliyor.
Bunlarla daha çok estetik ve onarıcı faydalar. Ama listede bir de doğal ağrı kesici etkisi var. Bu nasıl çalışıyor? Bir ağrı kesici hap gibi ağrıyı maskelemiyor herhalde.
Hayır, kesinlikle maskelemiyor, sorunun kökenine inmeye çalışıyor. Anahtar kelime burada enflamasyon, yani halk arasında bilinen adıyla yangı. Kronik eklem ağrıları, artrit veya spor sonrası oluşan kas ağrılarının temelinde genellikle bu enflamasyon yatar. Kırmızı ve yakın kızılötesi ışık, hücre seviyesinde bu enflamatuar süreçleri yavaşlatarak ve azaltarak doğal bir rahatlama sağlıyor. Dördüncü fayda da bununla yakından bağlantılı: dolaşım desteği. Bu terapi, vazodilatasyon adı verilen bir etki yaratıyor.
Yani kan damarlarının geçici olarak genişlemesi. Daha geniş damarlarda o bölgeye daha fazla oksijen ve besin taşınması demek. Bu da hem iyileşmeyi hızlandırıyor hem de ağrının azalmasına yardımcı oluyor. Mantıklı.
Tam olarak bu. Geriye iki ilginç madde daha kalıyor: Ruh hali, uyku ve atletik performans. Bunlar da oldukça farklı alanlar gibi duruyor. Ruh hali ve uyku üzerindeki etki biraz daha karmaşık ve beyin kimyası ile ilgili. Bazı çalışmalar terapinin serotonin seviyelerini dengeleme potansiyeline sahip olduğunu öne sürüyor. Serotonin, mutluluk hormonu olarak da bilinir ve ruh halimizi, uyku düzenimizi doğrudan etkiler.
Bir dakika. Burada bir örüntü fark etmeye başladım. Atletik performanstan bahsedelim. Yoğun bir antrenman sonrası kasların toparlanma süresini kısalttığı söyleniyor. Bu da yine dolaşımın artması ve en başa dönersek o meşhur A T P üretiminin hızlanmasıyla ilgili değil mi? Yani kas hücresine onarım için gereken ekstra enerjiyi veriyor.
Kesinlikle doğru bir bağlantı kurdunuz. İşte bu teknolojinin en büyüleyici yanı da bu. Farklı gibi görünen altı faydanın arkasında yatan temel mekanizma aslında aynı. Mitokondriyi süper şarj ederek A T P üretimini arttırmak. Bir kas hücresinin antrenman sonrası daha hızlı toparlanmasını sağlayan enerji artışıyla bir deri hücresinin daha fazla kolajen üretmesini sağlayan enerji artışı temelde aynı biyolojik yükseltme işlemidir. Altı farklı terapi değil, altı farklı sonuca yol açan tek bir temel mekanizma var.
Bu gerçekten müthiş bir içgörü. Yani vücudun işletim sistemine bir nevi performans modu güncellemesi yapıyoruz. Ama sanırım en şaşırtıcı ve belki de en fütüristik olan kısım, kaynakların beyin sağlığı üzerine vurgu yaptığı bölüm. Bu konu kulağa hem inanılmaz hem de biraz bilim kurgu gibi geliyor açıkçası. Işığın kafatasından geçip beyne etkilemesi. Bu nasıl mümkün olabilir?
Özellikle yakın kızılötesi ışığın belirli dalga boyları kafatası ve dokulardan geçerek beyindeki nöronlara, yani sinir hücrelerine ulaşabiliyor. Tıpkı vücudun diğer hücrelerinde olduğu gibi bu nöronların da enerji santralleri olan mitokondrileri var. Işık bu mitokondrileri uyararak beyin hücrelerinin de enerji üretimini artırıyor.
Peki bu enerjisi artmış beyin hücreleri bize ne gibi faydalar sağlıyor? Araştırmalar bu konuda ne kadar güçlü? Yani bu kanıtlanmış bir tedavi mi yoksa daha çok umut vadeden bir araştırma alanı mı?
Çok yerinde bir soru. Şu an için kesinlikle umut vaat eden bir araştırma alanı demek daha doğru. Henüz kanıtlanmış bir tedavi değil. Ancak ilk sonuçlar iki ana potansiyel faydaya odaklanıyor. Birincisi nörokoruma, yani sinir hücrelerini koruyan bir kalkan oluşturma potansiyeli. Beyindeki yaşlanma ve nörodejeneratif hastalıkların temel nedenlerinden biri oksidatif strestir. Terapinin bu stresi azaltarak Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara karşı potansiyel bir koruyucu etki gösterebileceği umuluyor. İkincisi ise bilişsel güç artışı, artan hücresel enerji, hafıza, odaklanma ve bilgiyi işleme hızı gibi bilişsel fonksiyonlarda iyileşme sağlayabilir. Hani halk arasında beyin sisi olarak bilinen o bulanık düşünme ve odaklanma zorluğu durumunu dağıtmaya yardımcı olabileceği düşünülüyor.
Gerçekten inanılmaz. Peki bu teknolojiyi denemek isterseniz, diyelim ki kaynakları okudunuz ve merak ettiniz. Seçenekleriniz neler ve daha da önemlisi herhangi bir riski var mı? Güvenli mi?
Bu konuda seçenekler oldukça net. Temelde iki ana yol var. Birincisi, son yıllarda oldukça popüler olan ev tipi cihazlar. Bunlar küçük paneller, maskeler veya taşınabilir cihazlar olabilir. Avantajı pratik ve erişilebilir olmaları.
Yani bu eve bir koşu bandı almak gibi. Harika bir fikir ama onu düzenli kullanma disiplinini göstermek tamamen size bağlı.
Aynen öyle. Etkili sonuçlar görmek için gerçekten disiplinli bir kullanım gerekiyor. Yani aylarca, neredeyse her gün on yirmi dakika düzenli uygulama yapmak şart. Diğer seçenek ise klinik cihazlar. Bunlar genellikle dermatoloji kliniklerinde veya fizyoterapi merkezlerinde bulunan çok daha büyük ve güçlü panellerdir. Bu da spor salonuna yazılıp profesyonel ekipmanlarla çalışmaya benziyor. Derin doku sorunları, ciddi cilt problemleri veya daha hızlı sonuç arayanlar için bir uzman gözetiminde uygulanması daha doğru bir seçenek.
Güçleri daha yüksek olduğu için etki de daha hızlı oluyor anladığım kadarıyla.
Peki ya güvenlik? Daha güçlü demek, daha riskli demek olabilir mi?
Daha iyi değildir. Dozaj her şeydir. Bir bitkiyi çok fazla sularsanız köklerini çürütürsünüz, değil mi? Burada da benzer bir durum söz konusu. Aşırı maruz kalmak faydalı etkiyi tersine çevirebilir, hatta hücrelere zarar verebilir.
Bu çok önemli bir uyarı. Peki spesifik riskler neler? Nelere dikkat etmeli?
İki önemli güvenlik noktası var. Birincisi göz koruması. Özellikle güçlü klinik veya ev tipi paneller kullanılırken cihazla birlikte gelen koruyucu gözlükleri takmak mutlak bir zorunluluktur. Doğrudan L E D ışıklarına bakmak retinaya zarar verebilir. İkincisi ise cilt hasarı riski. Bu çok nadir görülse de cihazı cilde çok yakın tutmak, önerilen süreyi ciddi şekilde aşmak veya yanlış kullanmak ciltte su toplamasına, yanığa benzer hasarlara yol açabilir. Kısacası kullanım talimatlarına harfiyen uymak hayati önem taşıyor.
Peki tüm bu yolculuğu özetleyelim. Antik Mısır'dan başladık, NASA'ya uğradık, hücrelerimizin içine girdik ve şimdi de evdeki güvenlik önlemlerine geldik. Bütün bu bilgileri bir araya getirdiğimizde ne sonuç çıkarmalıyız?
Tüm bu bilgileri sentezlediğimizde ortaya şöyle bir resim çıkıyor. Kırmızı ışık terapisi, vücudun kendi kendini iyileştirme potansiyelini açığa çıkaran, invaziv olmayan, ilaçsız ve bilimsel temellere dayanan güçlü bir araç. Yani bir hap yutup vücuda yabancı bir madde sokmak yerine aslında sadece vücudun kendi motoruna biraz daha gaz ver demiş oluyorsun. Felsefesi çok farklı.
Vücuda dışarıdan bir kimyasal vermek yerine ona kendi işini daha iyi yapması için gereken enerjiyi sağlıyor. Bu, tedaviye ve sağlığa yaklaşımımızı değiştirebilecek, geleceğin tıbbı diyebileceğimiz bir bakış açısı.
Kesinlikle ve bu da bizi son bir düşünceye götürüyor. Bu teknoloji vücudun kendi biyolojik potansiyelini açığa çıkarıyor. Bu noktada zihninizi kurcalayacak bir soru sormak istiyorum. Peki bu ışık terapisi sadece hasarı onarmak veya yaşlanmayı yavaşlatmak için bir araç mı olmalı? Yoksa sağlıklı bireylerin bilişsel ve fiziksel performanslarını daha da yükseltmek için etik bir kapı aralıyor olabilir mi? Hücresel düzeyde daha iyi olmak ne anlama gelir ve bu yolda ilerlemenin sınırları nerede başlar?